Hangi futbolcuları beğeniyorsun bu dönemde?
Bu dönemde açıkçası yani daha çok yurt dışında beğeniyorum. Çünkü bence Türkiye'de şu anda var yani Arda gibi futbolcular var ama bizim zamanında biraz Türk özellikle futbolcular bence çok daha ya daha iyiydim yani daha iyilerdi.
İyi miydi?
Tabii ki çünkü her takımda gerçekten hangi takım sayarsan o dönemde 4-5 tane Türk futbolcu gerçekten çok kaliteli sayabilirdin ama şu anda ama yani ben bile yani takip ediyorum, bana dediğin zaman da Beşiktaş ya da fark etmez hangi takım, çok yabancı da var yani o da bir dezavantaj çünkü biz oynarken 3 tane yabancı oynuyordu, 8 tane Türk.
Şimdi o kadar sayamıyorsun. Ha. Tabii. Ama sen de Türk pasaport, yani Türk kimliği aldın.
Tabii evet, ben Türk statüsüyle oynuyordum.
Hatta Elvir Boliç ismini tuttun çünkü sana neydi? Cansun, ne Enver Cansun.
Enver Cansun vereceklerdi.
Elvir'i Enver yaptı ama sen istemedin. Mehmet Cansun'dan dolayı.
Ben Johnson, evet ben Johnson zannettim de o yüzden <laughs> hoşuma gitti, ondan sonra Johnson dediler. <laughs> Şaka.
Onunla dedin.
Ama gerçekten evet yani.
Aynı şekilde tuttun. Doğru.